Şan Dersi T V, Sandersi nokta com. Merhaba arkadaşlar, Şan Dersi nokta com'a hoş geldiniz tekrar. Şimdi sizlere bana bugüne kadar en çok sorulan sorulardan biri olan e, bluğ çağında şarkı söyleme ile alakalı e, benim düşüncelerimi anlatmaya çalışacağım. Genelde bu yaşlarda pek çok genç e, şarkı söylemek istiyorlar, enstrüman çalmak istiyorlar, grup kurmak istiyorlar ve e, okul dönemlerinde bu grupları kurup iyi veya kötü pek çok e, ortamda şarkı söylüyorlar ve şarkı prova ediyorlar. E, tabii bunun ses üzerinde olumlu olumsuz pek çok etkisi var arkadaşlar. Genel olarak şöyle anlatmak gerekiyor. on sekiz yaşınıza kadar, yani gençlik döneminde ses e, arayış içindedir. Yani çocukluktan itibaren ince başlayan bir ses rengi, tabii herkese göre farklı bir incelikte olsa da e, belli yaştan sonra gittikçe kalınlaşmaya başlayacaktır. Ve on sekiz yaşından sonra da oturma dönemine girecektir. Fakat bu on sekiz yaşına kadar sesiniz sürekli olarak değişecek. Yani sürekli olarak farklı bir sesle karşılaşabilirsiniz. Tıpkı e, vücudunuzdaki işte boyunuzun, e, vücut organlarınızın değişime uğradığı gibi sesiniz de e, buna bağlı olarak sürekli değişime uğrayacaktır. Yani bu dönemler içinde e, on üç yaşında çok güzel, çok ince bir sesiniz varken farz edin, on dört yaşında bir anda çok kalın bir sesle karşılaşabilirsiniz. Ve e, bana en çok gene sorulan, sizlerin sorduğu sorulardan biri, sesim kalınlaştı, artık beni beğenmiyorlar gibi pek çok kaygınız ve üzüntünüz olabilir. Oysa ki bu dönemlerdeki sesler zaten değişmek zorunda olan seslerdir. Asıl ses renginiz, asıl sesinizin güzelliği on sekiz yaşından sonra, on yedi on sekiz yaşlarından sonra oturmaya başlayacak. Ve gerçek ses renginizle o günden sonra şarkı söylüyor olacaksınız arkadaşlar. Bundan önceki seslere biz biraz yalancı ses diyebiliriz. O nedenle benim en büyük tavsiyem bu yaşlardaki gençlere öncelikle müzik öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Yani mutlaka bir enstrüman, hatta iki enstrüman çalmayı öğrenin. Çünkü bu dönemde ne kadar müzik kulağınızı, müzik yapma becerinizi geliştirirseniz on sekiz yaşından sonra sesinizi de o ölçüde kullanmaya başlayacaksınız. Çünkü ses kullanımı Allah vergisi bir yetenektir ama sesi kullanma becerisi zamanla geliştirilen bir şeydir. Tabii bu beceri de nereden gelişebilir? Ne kadar iyi müzik kulağınız varsa, ne kadar çok eser çalmayı biliyorsanız ve ne kadar çok eser öğrendiyseniz, bu eserleri öğrenirken sesiniz de aynı oranda yavaş yavaş gelişmeye, müzik kulağınız dolmaya başlayacak.
Daha sonraki dönemlerde de bu duyduğunuz şeyleri artık ifade etmeye başlamak isteyeceksiniz ve ses size güzel bir aracı olarak e, bu işe başlamanız için güzel bir noktada sizi başlatacak. O dönemden sonra iyi bir vokal koçla, iyi bir şan eğitmeniyle çalışmaya başladığınız zaman zaten müzik kulağı olan biri olarak sesinizi geliştirme, ilerletme şansınız daha da fazla olarak devam edecek. Bu nedenle arkadaşlar genç yaşlarda on yedi on sekiz yaşlarına kadar bol bol müzik yapın. Sınırsız müzik yapın. Enstrüman çalın, e, solfej öğrenin, müzik bilginizi geliştirin, grupları izleyin, şarkılar dinleyin, şarkıcıları takip edin. Fakat bu dönemde sesinizi zorlamayın. Grup, kur, grup kurabilirsiniz, şarkı söyleyebilirsiniz. Size hiç şarkı söylemeyin, de, söylemeyin demiyorum ama bunu belli sınırlarda yapmak zorundasınız. Yani sesiniz yorulduğu anda bu işi bırakacaksınız. Sesiniz kısıldığı anda devam etmeyeceksiniz. Hatta çalışma şartlarınıza mutlaka bakacaksınız. Kötü bir stüdyoda, herkesin gümbür gümbür çaldığı, ses volümünün tavanda olduğu bir ortamda asla şarkı söylemeyin, solistlik yapmaya çalışmayın. Tamamen sesinizi yıpratmış olursunuz. Bunu asla unutmayın. Gene bu yaşlarda gençlere en büyük tavsiyem, sakın sigara, sigaraya başlamayın arkadaşlar. Alkolle hiçbir zaman işiniz olmasın. Her şeyin bir sınırı vardır. Bu işin sınırları çok çok düşük dozlarladır. Hatta hiç olmaması gerek, gerekmektedir. Özellikle sigara hayatınızda asla olmasın arkadaşlar. Alkolle ilgili farklı eğitmenlerin, farklı bilimsel araştırmaların sonuçları vardır. Ama ikisinin de şarkı söylemeye hiçbir olumlu etkisi yoktur. Çok uzun yıllardır sahne yapan bir kişiyim. Gençlik yıllarım, konservatuar dönemlerim devamlı sahnede haftada altı gün, yedi gün sahne yaparak geçti. Çalarak geçti, söyleyerek geçti. Bu dönemlerde ben alkol alarak sahneye çıktığım zaman kendimi hiçbir zaman iyi hissetmedim. Hiçbir zaman daha iyi şarkı söylememe yardımcı olmadı. Çünkü genel kanı şöyle bir şey vardır. Sahneye çıkmadan önce heyecanımı yensin diye işte şu kadar bir duble, şunu bilmem ne atayım. Bunun sonucunda hiçbir şey elde etmezsiniz. Tamamen alkol bağımlısı olma riskinizi arttırırsınız arkadaşlar. Bu tür şeylerden uzak durun. Heyecanlı olacaksınız. Her zaman heyecanlı olacaksınız. Ama bu heyecanınızı sahnede yenmeyi öğrenin. İşinizi yaparken yenmeyi öğrenin. Ki heyecanlanmak kötü bir şey değildir. Çünkü hepimizin belli kusurları vardır. Fakat bu kusurları heyecanımızı yenerek, bunları öğrenerek biz en aza indirdiğimiz zaman daha iyi bir şarkıcı oluruz. O nedenle kendi doğanızı sevin, Kes, kendi ses renginizi sevin. Bu değişimleri normal karşılayın. Unutmayın ki belli bir yaştan sonra sesiniz oturmaya başlayacak ve gerçek ses güzelliğiniz o zaman daha da fazla ortaya çıkacak. Ee, o nedenle gene tavsiyelerime uymanızı istiyorum. Dediğim gibi şöyle bir toparlarsam, mutlaka müzikle ilgilenin, bir enstrüman çalın, okul korolarına katılabilirsiniz. Çevrenizde korolar varsa korist olarak yer alabilirsiniz. Solist olarak da bazı isterseniz küçük konserlerde e, yer alabilirsiniz. Ancak hep dediğim gibi bu tür becerilerinizi biraz daha ileri, ileriki yaşlara saklayın. Özellikle şarkı söylemeyle alakalı. E, çünkü bu dönemlerde ses çok değişkendir. Sizi mutlu da edebilir, mutsuz da edebilir. Bunun hiçbir garantisi yoktur. Benim tavsiyem müzik öğrenmeye devam. İleride tekrar görüşmek üzere. Sağ olun.